Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esma-ül Hüsna'dan El-Gaffar Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Gaffar, günahları örten, affeden, bağışlayan, günah tekrarlandıkça tekrar örtüp gizleyen, tekrar bağışlayan, kulu günah işledikçe örtüp gizleyen, affedip kuluyla kendi arasında bırakan, başkalarının görmesine, bilmesine imkanları kapatan, günah işlediğini kabul edip pişman olanın hatasını ortadan kaldırarak sevindiren, günah işleyeni umutsuzluğa bırakmayan, aşağılamayan, aşağılanmasına izin vermeyen, bir daha yapmasın diye utandırmayan, büyüklüğü, ikramı karşısında şükredilsin diye ayıplamayan, hata yapanın başkaları tarafından ayıplanmasını engelleyen, kullarının şeytan tarafından sen günah işledin, artık bittin, rezil oldun tuzağına düşmesine müsaade etmeyen, günahın üzerini örter, meleklere unutturur, günah işleyen kuluna da unutturur. Müminler işledikleri günahtan tövbe ettikten sonra sürekli hatırlayıp o yükle ezilmelerine müsaade etmez. Kulu her günah kirine bulaştığında ona beyaz bir sayfa açar. Mazideki yanlışları kulun önüne çıkarmaz, ayağına dolaştırmaz, tertemiz bir yolda ilerlemesi için uygun ortam hazırlar. Günaha düşenlere tutunup kalkmaları için yeni bir imkan verir. Şeytan insana sürekli aynı günahı işliyor, sonra tövbe ediyor, sonra dönüp dolaşıp aynı günahı yine işliyorsun, Allah seni affetmez der. Sürekli olarak tevbesinden dönen insan da ben dönüp dolaşıp başa geliyorum, bu yolda yürüyemiyorum diye düşünüp bıkkınlık gösterir. Şeytanın telkinlerinden etkilenen insan sürekli aynı günahı işliyorum, tövbe ediyor, yine işliyorum, benim artık af olmam imkansız diye düşünür. Allah'tan bir kere daha bağışlanma dilemeyi haddi aşmak olarak görüp umutsuzluğa düşer ve o günahı işlemeye devam ederse artık kalbinde pişmanlık azalmaya başlar. Bunun sonunda da bir süre sonra o günahı basit görmeye başlar. İşte o zaman asıl tehlike ortaya çıkar. Mümin aynı günahı defalarca tekrar edip defalarca pişman olup Allah'tan mağfiret istese bu gayet normaldir. Asıl anormal olan günahı basit görmektir. Çünkü kişi günah olan bir fiile devam etse günahkar olur. Ama müminlik sıfatını kaybetmez. Halbuki günahı günah görmediği anda İslam dışına çıkıp kafir olur.
İşte günah işlemenin en büyük tehlikesi budur. Günahın kendisi değil, onu hafife almak daha tehlikelidir. Peki Allah şöyle buyuruyor: Ey kendi aleyhlerine olarak günahta haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah dilerse bütün günahları bağışlar. Doğrusu o çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Zümer Suresi 53. ayet. Gaffar olan Allah pişman olup bağışlanma dileyenlere her defasında yeni bir şans tanır. Kulları tekrar tekrar günah işlemiş olsa da onları tekrar tekrar bağışlar. Onlar çirkin bir şey yaptıkları veya kendine kötülük ettikleri zaman Allah'ı hatırlarlar da hemen günahlarının bağışlanmasını dilerler. Zaten günahları Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki? Onlar yaptıklarında bile bile ısrar etmezler. Ali İmran Suresi 135. ayet. Gaffar olan Allah kullarının defalarca aynı günahı işlemiş olmalarını onların önüne bağışlanma engel olarak çıkartmaz. Allah kullarının pişman olmalarına kendisinden mağfiret isteyerek samimiyetle dua edip sonrasında hayatlarında o hataya bir daha düşmemek için dikkatli olmalarına bakar. Şunu da bilmeli ki ben tövbe edip yürekten inanan ve iyi işler yapan, sonra da doğru yolda sebat eden kimselere karşı çok bağışlayıcıyım. Taha Suresi 82. ayet. Gaffar Allah kullarını bağışlamayı murad ettiği için onları tövbe etmeye davet eder. Onlar insanları ateşe çağırırlar. Allah ise izniyle cennete ve bağışlanmaya çağırır. Gerektikçe hatırlasınlar diye insanlara ayetlerini açıklar. Bakara Suresi 221. ayet. Allah'ın isimlerinden olan Gaffar, daima affeden, kullarının günahlarını örten, ayıp ve kusurlarını bağışlayan, tekrarlanan günahları bağışlayan, mağfireti bağışlaması sonsuz olan demektir. Manevi kirlerden, günahlardan temizlenmek için Allah Teala'ya istiğfar etmeli, mağfiret ve bağışlanma dilemeyiz. Velhamdülillah.